Merhaba, bugün sizlere Mars'tan bahsedeceğim. Kızıl gezegen olarak da bilinen Mars, Güneş sistemindeki en ilginç gezegenlerden biri. Hadi gelin, bu etkileyici gezegene yakından bakalım. Mars, Güneş'e dördüncü en yakın gezegen ve Dünya'nın hemen yan komşusu. Çapı, Dünya'nın yaklaşık yarısı kadar ve yerçekimi de Dünya'nın sırf %38'i oranında. Bu, Mars'ta 100 kiloluk bir şeyin sadece 38 kilo geldiği anlamına geliyor. Mars'ın en belirgin özelliği, yüzeyinin kızıl renkte olması. Bunun nedeni, yüzeyde bolca bulunan demir oksit, yani pas. Bu nedenle ona kızıl gezegen deniyor. Mars'ın atmosferi çok ince ve çoğunlukla karbondioksitten oluşuyor. Bu da orada yaşama elverişli koşulları ciddi anlamda zorlaştırıyor. Ancak Mars, birçok yönden Dünya'ya benzeyen özelliklere de sahip. Örneğin, bir Mars günü yani bir sol, 24 saat 37 dakika sürüyor. Yani, neredeyse bizim günlerimizle aynı uzunlukta. Mars'ta da mevsimler var. Ancak bir Mars yılı, Dünya'daki 2 yıla eşit.